Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler, verdiğimiz ödevde bu toplamalarda hemen kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bunun mantığı şuydu. Bu iki kareyi topluyoruz. Ahmet ben çözeceğim. Tamam. Burayı veriyor. Şimdi bakın yirmi sekiz ile burayı toplamışız. O zaman ne yapacağız Yağmur? Ters işlem yap.
Evet, çıkaracağız.
Yani diyeceğiz ki altmış yediden yirmi sekizi çıkaralım. Çıkarıyoruz. yediden sekiz çıkmaz.
Evet, otuz dokuz.
Evet, yediden sekiz çıkmaz. on yediden sekiz çıktı, dokuz kaldı. Burası beşe düştü. beşten iki çıktı, üç. Demek ki burası kaç olacakmış? otuz dokuz.
Üç.
Aynı mantıkla hareket edeceğiz. Evet, Kuzey geldi. Aynı mantıkla hareket ediyoruz. Diyoruz ki altmış beşte neyi toplarsak yüz yirmi yapar. E, altmış altmış olsaydı yüz yirmi yapardı. E, bu beş fazlaysa bu altmıştan beş eksik ne oldu? elli beş oldu.
Beş.
Burada ise Yasin Eymen bu ikisini toplayacağız. yüz yirmi, yüz yirmi sekiz toplarsak normalde yüz yirmi yüz yirmi olsaydı Ömer, Muhammed yüz, iki yüz kırk ederdi. Ama
iki yüz kırk sekiz.
kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar burada Ahmet Poyraz yirmi dört toplamışım seksen etmiş. Ters işlem yapıyorum Kuzey. seksenden yirmi çıkarıyorum. Arkadaşlar ondan dört çıktı, altı kaldı. Bura yediye düştü. Çıktı beş. Demek ki burası elli altı. Aynısını yapıyorum. kırk ikiden yirmi dördü çıkarıyorum. Kuzey sesi kapatalım. kırk ikiden yirmi dört çıkarsa on sekiz kalır. Demek ki burası on sekiz. Bu ikisini toplarsak yüz yirmi iki. Buraya bakalım. Şimdi burada bize ipucunu ne
Evet, Muhammed Ali bence anladı.
güzel.
Öğretmenim anladım.
Anladım. Burası iki yüz altmış dokuz olacak. Çıkaralım yüz kırk dördü.
dokuzdan e, dört çıkar beş.
bir, iki, bir. Burası beş.
altıdan dört çıkar iki,
Arkadaşlar yirmi altı ile neyi toplarsam yüz yirmi beş eder? doksan
Evet.
dokuz. Çünkü yüz ile toplasaydım yüz yirmi altı ederdi.
dokuz.
Bir eksik olduğuna göre doksan dokuz. Tamam mıyız şimdi?
Tamam.
Evet öğretmenim.
Hmm.
Evet, problemlerimize geçelim o halde.
Öğretmenim, öğretmenim mesela seksen beş çarpı dokuz ya.
Efendim?
dokuzu onu tamamlarsak sekiz yüz on. dokuz çıkardık sekiz yüz bir cevap. Öyle yapabilir miyiz?
Olabilir. Evet, şimdi buraya bakalım.
Şunu yaklaştıralım efendim. Şimdi bize ne demiş? Ürünler var, fiyatları var. Toplamlarını istemiş. Birinciye bakalım. Ne Belgin ve Ezgi'nin paraları.
yetmiş üç.
Belgin'in ne kadarı var?
Öğretmenim yetmiş üç.
yetmiş.
yetmiş üç.
Ezgi'nin kırk beş. Topladınız ne oldu? yetmiş.
yetmiş üç.
Evet, Ezgi benim teyzemin adı.
Öğretmenim ben aklımdan yaptım onu.
Aferin. Aferin. Devam.
Evet, be- evet Ezgi benim teyzemin adı.
Kuzey,
Öğretmen de kalem silgisi.
Kuzey buraya dön. Bırak o tarafı. Üç öğrencinin
Anne bak senin yüzünden.
ne olur?
yüz dokuz.
İkisi. Evet. yetmiş üç otuz altı eklersek yüz
Öğretmenim yüz dokuz.
dokuz oldu. Üç öğrenci paralarını birleştiriyorlar ve ne almak istiyorlar?
Lan
Ceket ve çanta. Üç öğrencinin ne kadar parası vardı? yüz dokuz. Elif. Yasin, Yağmur. Ne alacaklar? Ceket ve çanta. Ceket ve çantayı topladık. yüz kırk beş. Ne kadar paraya ihtiyaçları var? Bunu nasıl buluruz? yüz kırk beşten yüz dokuzu çıkarırsak otuz altı lira mı oluyor?
otuz altı. Evet.
Evet. otuz altı liraları daha olursa Lina ne yapacaklar? Bunları alabilecekler. Devam edelim Yaren. Dördüncü sorumuzda. Dördüncü soruda Ezgi ve Belgin paralarını birleştirsin demiş Eymen. Birleştirsin. Bizim için bir şey yok. Ezgi ve kim dedik? Belgin. Ezgi ve Belgin'e bakıyorum. kırk beş ile yirmi sekizi toplarsam
Evet, yetmiş üç buldu.
yetmiş üç.
ne oluyor?
Dinlemiyorsun kadar belli.
Paraları yetmediği için Bülent'ten borç almak istiyor.
Eğer seni öğretmenlerimi de uyarıyorsam senin
Evet Kuzey. Arkadaşlar ne alacaklardı? Ceket. Ceket baş kaç para? seksen beş. seksen beş için ne kadar ihtiyaçları var? on iki. Dolayısıyla arkadaşlar bu arkadaşlarımız ne yapacak? on iki lira arkadaşlarından borç isteyecekler. Evet.
Evet, arkadaşımdan.
Evet. Arkadaşından. Devam edelim. Ezgi'nin çanta alması için kaç para ihtiyacı var? Ezgi'nin parası kırk ne kadar?
on, on beş.
altmış. altmış ile kırk beşin arasındaki fark on beş. on beş liraları daha olsaymış bu iş tamam. üç ürünün fiyatları ne kadar? Toplayalım üç ürünü. seksen beş, yetmiş beş ve altmış. beş, beş daha on. Elde var.
Bir.
sekiz, yedi daha on beş. altı daha yirmi bir. Bir de elde vardı. yirmi iki. Yani iki iki yüz yirmi liraları varmış.
Doğru.
Tamam. Ezgi ve Bülent birleştirecekler. Yapalım. Ezgi ile Bülent birleştirirse kırk beş ile otuz altı seksen bir mi oluyor? seksen bir liraları var.
seksen bir.
Evet öğretmenim.
Ne alacaklar? Ceket. O zaman seksen bir, seksen beşti ceket.
Öğretmenim direkt zaten aklımızdan dört.
dört değil mi? Ali, Muhammed Ali. dört liraya ihtiyaçları var. Evet, Yağmur. Belgin ve Bülent paralarını birleştirsin. Belgin yirmi sekiz, Bülent otuz altı. Ne yapar? altmış dört mü?
Ee, evet.
Ne yapacaklarmış? Kazak. Kazak kaç para? yetmiş beş. Ne kadar ihtiyaçları var o zaman Kuzey?
beş. on bir.
Aradaki farkımız on bir lira bulmaları gerekiyor. on bir lira bulurlarsa bu iş tamam.
Öğretmenim dersinin bitmesine kaç dakika kaldı?
Daha yeni başladı.
yirmi dakika var. Hayırdır? Ne oldu?
Şey yok öğretmenim, şey abimle askerdeki abimle konuşacağım da o yüzden dolayı.
Ha, öyle mi? Nerede askerlik yapıyor?
Öğretmenim bugün kağıt
Erzincan.
Bir dakika.
Öğretmenim bugün kağıt oynayacak mıyız? Öğretmenim bugün kağıt
Yok, bugün Kahoot'umuz yok. Elif Beren nerede abin?
Erzincan.
Erzincan. Evet, güzel. Güzel. Peki.
Öğretmenim daha yeni başlamadı.
Yeni başladık, yeni.
Öğretmenim yirmi dakikamız yok.
Arkadaşlar buradaki soru oluşturmayı size bırakıyorum. Geçiyorum. Buyurun. Bunun cevabını alalım sizden.
Öğretmenim sizin sesiniz kesildi.
Tamam, şu an duyuyor musun?
Şu an duyuyorum.
Hadi. Okul başkanlığı seçiminde Ezgi iki yüz on beş, Semih yüz seksen dört, Varol yüz doksan yedi oy almış. Toplam kaç oy almışlar arkadaşlar? Buyurun.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Öğretmenim dersin bitmesine e, yirmi dakika kalmadı ki.
Kaç dakika var?
Öğretmenim bir o, öğretmenim zaten öğretmenim otuz sekiz geç öğretmenim.
Daha yirmi iki dakika varmış. Hadi. Buyurun efendim, cevapları alalım. Ahmet Poyraz, <clears throat> Muhammed Ali gönderdi ama farklı gönderdiniz. Niye? Kiminki doğru? Muhammed Ali sanki acele ettik biraz.
Öğretmenim durun.
Dikkatli yapalım.
Öğretmenim benimki doğru mu?
Bakacağız.
Öğretmenim durun, doğrusunu atacağım.
Tamam, hadi. Hadi Yasin, hadi Kuzey.
Anne.
Öğretmenim,
Öğretmenim doğru mu?
Evet, haydi bakalım.
öğretmenim ben atamam.
Öğretmenim ben doğru yaptım.
Yağmur, evet.
Öğretmenim ben, ben atamam.
Yağmur, Lina, Poyraz doğru yaptılar gibi. Hadi Elif Beren. Hadi Ömer Asaf.
Öğretmenim ben, ben atamıyorum.
Öğretmenim benimki doğru mu?
Atamam çünkü bende şey sohbet yok.
Tamam, peki.
Telefondan giriyorum.
Kuzey, toplamları istiyoruz Kuzey. Hepsini toplayacağız. Üçünü de.
Ee, ben ben cevabı söyleyebilir miyim?
Çete at, çete.
Öğretmenim benimki doğru mu?
Doğru herhalde. Çünkü seninle aynı bu.
Ee, Ben beş yüz doksan altı.
Evet arkadaşlar, topladığımızda bu okulda beş
beş yüz doksan altı.
kullanılmış. Bunu görüyoruz.
Öğretmenim geldi size.
Öğretmenim benim elimde kağıt olduğu için ben hemen oradan yazıp gönderdim.
Aferin. Tabii bunu yazmamız lazım. Haydi bakalım. üç A sınıfında otuz beş kız, on yedi erkek öğrenci var. üç B sınıfında on sekiz on beş var. İki sınıfta toplam kaç kişi var?
Öğretmenim gönderdim.
Aferin.
Ee, ben yanlış da yanlışı toplamışım.
Aman. Ahmet Poyraz doğru. Lina, acele etmeyelim Lina. Dikkat. Muhammed Ali doğru. Önce sınıfları kendi içinde bir bulalım Yasin. Kuzey. Kuzeycim yazar mısın lütfen? Yazarak yapabilir miyiz? Kuzey. Yaren doğru. Yazmadan olmaz Kuzey. Lütfen.
Buldum, buldum.
Öğretmenim benimki doğru mu?
Öğretmenim buldum.
Evet doğru. Arkadaşlar Yaren, ya, dikkat.
Öğretmenim
Arkadaşlar otuz beş ile
Ee, atamadım.
öğretmenim
otuz beş ile on yedi ne yapar? elli iki.
buldum.
E bu da otuz üç yapar. O elli iki ile otuz üçü toplarsanız
Öğretmenim şimdi yapacaktım.
seksen beş.
seksen beş.
evet.
Aa, bir dakika ne?
Yağmur dedim ya dikkat et diye.
Hepsini toplayacağız.
Evet.
Öğretmenim ben ikili ikili topladım. Yani on sekize on beş topladım. otuz yedi ile on yediyi topladım. Sonra yaptım.
Ama bir tane onluk fazla olmuş. Dikkat.
Evet.
Gaye on iki yaşındadır.
Tamam.
Annesi ise Gaye'den yirmi dört yaş büyüktür.
Gönderin.
İkisinin toplamı kaçtır?
Attım.
Aferin. Evet.
Heh.
Çok güzel.
Attım öğretmenim.
Aferin. Arkadaşlar Gaye on iki ise annesi yirmi dört yaş.
Evet doğru mu?
Doğru. Annesi otuz altı yaşında değil mi? E o zaman otuz altı ile on ikiyi toplarsak ne oluyor?
kırk sekiz.
kırk
İki.
sekiz.
sekiz.
Öğretmenim ben atamıyorum da chatten telefonla giriyorum. Ben parmak kaldırsam olur mu?
Tamam. Olur. Ben sana soruyorum.
En son sen cevapla.
Olur. Niye olmasın? Tabii ki olur. Evet. Arkadaşlar masamız var, sandalyemiz var. Masa sandalyeden iki yüz kırk lira pahalıymış. Yani daha fazla değil mi? Pahalı demek. Ama biz bir masa iki sandalye alacağız.
Öğretmenim.
Hadi bakalım. Bir masa sandalye.
Attım. Attım.
Tamam.
Hocam bunlar nasıl çözüyor?
Çarpıyorlar, çözüyorlar. Yani önceden çözmüyorlar. Belli.
Anladım, dur anladım.
Yaren ne yaptın? Dikkat.
Hem dört yüz seksen mi?
dört yüz seksen mi? Dikkat. Şimdi arkadaşlar
Öğretmenim bir dakika bir dakika.
Öğretmenim durun.
tamam siz şey yapın. Bir masa var.
Ha, bu.
Attım.
Sandalye var. Sandalyenin fiyatı kaç para?
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş.
Kaç tane sandalye alacağız?
iki.
İki.
iki. Çarptık. iki yüz elli lira.
Öğretmenim bir dakika.
Tamam. Şimdi ben nereye geldim?
Attım.
Masanın fiyatına bulmaya. Masanın fiyatı sandalyeden iki yüz kırk fazla. E sandalye yüz yirmi beş artı iki yüz kırk ne olur? üç yüz altmış beş olur.
beş.
Doğru mu?
Doğru.
E, ben şimdi üç yüz altmış iki yüz elliyi toplayacağım.
Do O doğru. Aa, yanlış.
Ya acele ediyorsunuz. Arkadaşlar Einstein'ı duydunuz mu Einstein'ı?
Evet.
Ben duydum öğretmenim.
Öğretmenim her şeyi yanlış yaparak
Evet öğretmenim.
Hani şu bir, hani şu bir dede var böyle dil çıkarmış resmi var.
öğreniyor.
Hatırlıyor musunuz onu?
Evet öğretmenim ben
Evet öğretmenim.
Heh. O adam çok zeki bir adam. Ona ne biliyor musunuz?
Nasıl?
Bakın dinleyin beni. Arkadaşlar. Demiş ki bana bir soruyu çözmek için bir saat verseniz elli beş dakika soruyu okuyup anlarım. beş dakikada da soruyu çözerim. Şimdi siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? <clears throat> Siz anlamadan
Evet, beş dakikada okuyoruz, elli beş dakikada yazıyoruz.
siz beş dakikada okuyup beş dakikada çözmeye çalışıyorsunuz. Olmaz. Önce soruyu bir doğru anlayın. Sonra çözmeye çalışın. Bakın çok basit soru ama doğru cevap gelmedi hiç. Yanlışımızı gördük.
Hocam ben doğru attım ya.
Nerede attın? Bakayım.
E, altı yüz on beş.
Ha, sonradan atmışsınız. Evet.
Öğretmenim ben de altı yüz on beş attım direkt.
Gördüm. beş, bir, altı. Cevabımız ne olacakmış?
beş yüz, altı yüz on
Altı yüz on. Altı
Öğretmenim ben
beş.
beş.
beş dakikada yazıp beş dakikada yapıyorum.
Altı bir beş.
Doğru.
Altı bir beş.
Devam ediyorum.
oldu.
Bir markette hafta sonu dört yüz elli, hafta içi üç yüz kırk dondurma satılmıştır.
Evet.
Markette bir haftada kaç dondurma satılmıştır? Bunu direkt zihinden yapabilirsiniz.
Yanlış çözdüm hocam.
Attım öğretmenim.
Doğru, doğru. Bu kolay. Muhammed Ali bak.
Çok kolay.
Aradaki farkı sormuyor ki. Muhammed. Niye çıkartmıyor?
Dondurma satılmıştır diyor.
Büyük büyük.
Ama Muhammed hafta içi hafta sonu bir haftada
Hı.
A büyüktür
Büyük yazıyorum bak.
ne yapacağız?
seksenden.
Toplayacağız.
Ne gelecek oraya?
Dikkat.
Öğretmenim tam buldum. Yazıyorum.
Öğretmenim ben yaptım.
elli artı yüz elli. yüz elli büyüktür seksenden diyeceksin.
Öğretmenim doğru mu?
Evet.
Bölünebilecek en büyük sayı.
yedi yüz doksan olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz
Yes.
seksen.
Arkadaşlar.
haftanın içi var, bir de haftanın dışı var. İkisini birleştirirsek bir.
Çok. Anne bir şey söyle.
Hı hı, söyleyemem.
Anne söyle vallahi söyle.
Öğretmenim ilacımı
Efendim?
Söylemiyorum.
içmeye gidebilir miyim? Annem çağırıyor da.
Arkadaşlar, bir dakika Elif, duyamıyorum. Buyur Elif.
Yukarıdaki sıralamada A yerine yazılacak.
Şey e, annem çağırıyor da ilacımı içmeye. O yüzden dolayı gidebilir miyim?
Hadi git gel çabuk. Hadi.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Bakın yine aynı tarz bir soru. Hafta içi seksen. Hafta sonu yüz kırk oldu.
Çok kolay, çok kolay.
Ama dikkat, iki haftada ne kadar okudum? Bir haftada değil, iki hafta.
Hmm.
Buna dikkat. Okuduğumuzu anlamak önemli.
He, anladım şimdi.
Hadi bakalım Yasin.
Bu bitti ama doğru mu?
Attım öğretmenim.
Ahmet Poyraz aferin.
Öğretmenim hiç emin değilim.
Yaren aferin.
Öğretmenim.
Muhammed gönderdim. Muhammed acele etme bak. Dikkatli topla Muhammed.
Çok dikkatli topladım.
Lina aferin. Muhammed yüz kırk ile sekseni toplarsan kaç buldun?
yüz kırk ile yüz kırk ile sekseni topladığımda
Evet, sonucu bulmuyoruz ki.
Yağmur iki hafta diyor. Sen bir haftayı buldun Yağmur.
Aa,
Evet.
Şimdi
Hocam buldum işte ya.
Evet. <laughs>
Birinci haftayı biliyorsun. Bir daha ekliyorsun ona.
Bir daha ekle veya iki ile
Ya.
ya da iki ile çarparsın. Arkadaşlar yüz kırk ile sekseni toplarsak iki yüz yirmi. E iki hafta olduğu için bunu iki ile çarparsanız dört yüz kırk. dört yüz kırk.
ben üç yüz kırk yapmışım.
E, Muhammed acele etmeyelim, olur mu?
Hocam yüz de.
Evet. Çocuk okumuş. Çocuğun hakkını yemeyin. dört yüz kırk okuduysa dört yüz kırk yazın. Yazık çocuğa. Evet.
Öğretmenim üç yüz kırk.
Şimdi yine klasik bir soru. A en fazla kaç olabilir?
Ne?
Hadi bakalım Lina.
Evet.
Evet.
Bunlar
Bakalım ilk kim yapıyor? Yaren acele ettin. Dikkat et. Acele.
Tamam, çok kolay.
Muhammed acele ettin. Dikkat et.
Öğretmenim yazacağım şimdi. Dur.
Muhammed dikkat et.
Pardon, yanlış yazdım. Birisini yanlış yazdım. Öğretmenim doğru mu?
Yasin dikkat. Lina doğru. Evet Lina bir tadelle.
Öğretmenim.
Öğretmenim ya.
Lina'ya bir tadelle verelim. Evet.
Hocam tabela mı?
Tadel, Tadelle dedim.
Bu gizli tadelleydi. Biraz önce bu soruyu sorarken içimden şunu tutmuştum. Kim doğru bilirse ilk ona tadelle vereceğim diye. Evet, bu gizli bir tadelleydi. Ben bazen böyle sürpriz tadelle verebilirim. Evet. Şimdi arkadaşlar bak bu tür sorularda bir sıkıntımız var. Lütfen beni iyi dinleyin. Şimdi bu ne demek? Kuzey iyi dinle. Bu şu demek. Yaren. Bununla bunu topladık. Burası ne etti? Yasin yüz elli mi?
Elli.
Muhammed yüz elli büyük olacakmış. yüz elliden bir küçük sayı kaç?
Yüz kırk.
yüz kırk
Dokuz.
dokuz. Demek ki arkadaşlar burası en fazla kaç olabilir? yüz kırk
Dokuz.
olabilir, değil mi? O yüzden Kuzey burayı dinle. Kuzey, Yağmur, Ahmet Poyraz. yüz kırk dokuzdan kaçı çıkaracağım? Bu yanındaki sayı sekseni çıkaracağım. altmış dokuz. Demek ki A en fazla kaç alabilir? altmış dokuz. Anladık mı altmış dokuzu? Muhammed Ali buraya bak.
Öğretmenim.
Asaf bir dakika. Burayı anladık mı?
Evet.
Ben anlamadım diyen var mı?
Yok.
Bakın birkaç defa böyle soru oldu. Hep yanlışlar gelmeye başladı. O yüzden uyarıyorum. Buyur Ömer Asaf.
Öğretmenim o program var ya, onun uygulamasını siz nereye atacaksınız?
Onu velilerinizle konuşacağız. Tamam.
Tamam hocam.
Evet, ben gruba bilgi veriyorum onunla ilgili.
Evet arkadaşlar diyor ki,
Biz yapalım.
evet siz yapacaksınız. Soruyu dikkatli okuyalım bak. Acele ediyoruz.
Tamam öğretmenim.
Acele etmeyelim. Verilen işlemde toplananlar en yakın neye yuvarlanacak?
Attım öğretmenim.
Onluğa. Önce bir yuvarlayın onluğa.
Hangisi?
Attım.
Bir dakika. Sonra bulunan toplam ile gerçek sonuç arasındaki fark kaç? Bir onluğa yuvarlayarak bulun. Bir de normal bulun. Aradaki farkı istiyoruz.
Öğretmenim yü- dört yüz on beşi mi direkt online yuvarlayacağız?
Evet, önce bir toplayalım. <clears throat> Ahmet Boyraz topluyoruz. Yasin, Kuzey, Elif. beş, sekiz, Yağmur on üç. Elde var bir, Lina. bir, iki, bir de elde var üç. Eldemiz yok. altı yüz otuz üç. Bu gerçek sonuç değil mi arkadaşlar? Yaren. Bu gerçek. Şimdi tahmini bulalım. Ne yapacağız? Onluğa yuvarlayacağız. dört yüz on beş ne olur? dört yüz yirmi. iki yüz on sekiz ne olur? iki yüz yirmi. <clears throat> Toplarsak altı yüz kırk. Aradaki fark kaç? Kaç fark var arada?
yedi.
yedi fark var. Tamam mıyız arkadaşlar? Aradaki farkımız yedi olacak. Evet, bunları en yakın onluğa yuvarlayarak toplayalım bakalım, toplayalım bakalım ne olacak.
Ee, ben beş yüz yirmi.
Evet. En yakın onluğa yuvarlayarak toplayacağız. Evet arkadaşlar.
Öğretmenim. Ben ne oldu?
Bekliyorum.
Öğretmenim eminim bu şey.
Cevapları alalım.
Evet, ayağıma kalem geçiyorum.
Aman yapmayalım, tehlikeli şeyler.
Abim dersin bitmesine kaç dakika kaldı?
Hayır hocam, ayağımda etiket var, etiketin arasında.
Öğretmenim ben yazdım.
Tamam, görüyorum.
Öğretmenim altı dakika kaldı.
Peki doğru mu?
Doğru. Arkadaşlar iki yüz on beş ne yapar?
iki yüz yirmi.
Öğretmenim ben beş yüz yirmi buldum.
iki yüz yirmi. Bu yüz yirmi.
iki.
Bu yüz yetmiş. iki yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yetmiş. sıfır, bir, dört, beş, beş yüz on.
Kuzey sen kaç bulmuştun?
Sıfır altmış.
Kuzey. Bulmuş muydun Kuzey?
Ben bulmuştum.
Tamam. beş yüz on mu buldun? Tamam mı?
Evet beş yüz yirmi.
Nerede?
beş yüz on öğretmenim.
beş yüz on. yedi, dört daha on bir eder. Tamam. Devam edelim. Buraya.
Ha doğru hocam.
Top ve eşofman için altı yüz kırk beş T L ödedim. Tamam mı? Topun fiyatı kaç para? Topu istiyorum. Acaba top kaç para ki ben bu fiyatı ödedim?
Attım.
Güzel, aferin.
Ben de buldum.
Güzel, gönderelim. Ahmet doğru.
Çok kolay ya.
Evet.
Ben
Yine ters işlem yapacağız. altı yüz kırk beşten beş yüz otuz sekizi
Çıkaracağız.
Çıkar.
yapacağız. Hadi.
verdim.
Öğretmenim gönderdim.
Doğru, doğru. Yaren ve Muhammed Ali doğru. Yağmur hadi gönder.
Öğretmenim kolum acayip uzun.
<laughs>
Gönderdim öğretmenim.
Muhammed. Sen bize lazımsın Muhammed. Evet Yağmur, aferin. Evet. Arkadaşlar altı yüz kırk beşten beş yüz otuz sekiz çıkarırsak ne olur? yüz yedi. Son sorumuz olsun bugün. Normalde iki yüz sekiz elma varmış. Soru işaretli yere ne gelmeli? Arkadaşlar Bilsem'e başvuran var mı? Bilsem.
Hocam ben.
Ben.
Ben öğretmenim.
Tamam. Ben size Bilsem diye Bilsem'le ilgili çeşitli dokümanlar atacağım.
Ben.
Onları çözün.
Evet ben yokum yokum öğretmenim ben yokum. Evet ben bilim merkezi.
Sen yok mu? Tam bilim merkezi aynı şey. Bilsem aynı şey. Evet. Bilim Sanat Merkezi diyoruz. Peki. Ben
Öğretmenim ben müzikten gireceğim.
Evet normalde onun adı öğretmenim Kültür ve Sanat Merkezi.
olabilir. Ben yine doküman atacağım size.
Öğretmenim.
Onları
Evet ben ona okçuluğa gidiyorum efendim. Bugün okçuluğa gittim efendim. Perşembe cuma. Perşembe günü akıl zeka oyunları. E, cuma astronomiye gidiyorum.
aferin. Güzel. Evet.
Evet Feyza da gidiyor.
Kim?
Feyza.
Ha, Feyza mı? Evet.
Ben o da dramayla fene gidiyor.
Güzel. Arkadaşlar önce bu ikisini topluyoruz. yüz otuz iki elma etti. iki yüz sekiz edebilmesi için yüz otuz iki çıkarırsak yetmiş altı.
Aa benim.
Değil mi Yağmur? yetmiş altı.
Öğretmenim ben seksen altı.
Evet, dikkat. yetmiş altı daha ihtiyacımız var.
Öğretmenim ben hepsini topladım.
Evet. Arkadaşlar bu akşamlık bu kadar diyorum. Diğer dersimizde çarşamba günü görüşmek üzere. Kendinize iyi
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
bakın.
Öğretmenim.
Evet, üşümeyelim, hasta olmayalım.
Görüşürüz.
Dikkat edelim kendimize.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Bye.
İyi akşamlar Kuzey.
Görüşürüz.